Kaçta geleyim? Yo, bana uyar saat on. Ay nasıl tanıyacağım seni? <laughs> Kırmızı karanfil mi taksaydık ayol? <laughs> Ay şahane olacak. Çok istiyordum tanışmayı. O zaman yarın onda görüşürüz. Öpüyorum. Bye. Ya, ay! Toprak ödümü patlattın. Aa! Ne oluyor ayol? Kaşlar yine burnunun üst katına inmiş.
Sen kimle tanışıyorsun Leyla?
Fred Çakmaktaş'la canım. Çok merak etmiş. <laughs> Kendinden daha taş devri adamı biriyle nasıl yapabiliyorum? <laughs> Yabbadabadu!
Leyla, adam gibi sordum, adam gibi cevap ver.
Aa, adam gibi sormak buysa adam gibi olmayanı çok merak ettim Toprak.
Leyla.
Of Toprak, of ayol. Doruk'un annesiyle konuşuyordum.
Ne?
Aman, Doruk'un annesi benim. Doruk'un sınıf annesiyle konuşuyordum. Anneler için organizasyon yapmışlar. Gruptan mesajlaşıyorduk ama hiç tanışmamıştık. Annelerle yemek yiyip tanışacağız. Oldu mu canım?
Baştan söylesene kızım. Ne öyle telefonda bir gizem yapmalar falan.
Değil mi Toprak? Bendeki de zevk işte. Bayılıyorum taş devrinden kalma tek hücreli adam görmeye. Heh.
Yabbadabadu. Haydi.
Aa, şapşal.
Bunun doğrusu böyle bir kere.
Ah, bildiğin şapşal ayol.
Geldik bakalım İdris'in annesi. Git de tanış diğer annelerle.
Toprak, ben kendim gelirdim, illa tutturdun getireceğim diye.
Bu kadar güzel bir anne tek başına gönderilmez.
Ya Toprak.
Ne? Kapıyı açacağım ya. Sen başka bir şey mi sandın?
Ay, sinir.
Kusura bakmayın hanımlar, geç kaldım. Ben Leyla, Doruk'un annesi.
Merhaba Leyla Hanım, ben Figen, Adan'ın annesi. Merhaba canım, ben Kuzey'in annesi Ayten.
Merhaba.
Naz'ın annesi Serpil ben.
Aa!
Leyla.
Serpil!
Ay canım ya, canım. Ay hiç değişmemişsin.
Ay sen de öyle ayol. Ay. Dur bir bakayım sana. Bu ne güzellik böyle. Yirmilik kızlara taş çıkarırsın vallahi.
Ee, ne demişler? Çalışan demir paslanmaz.
Doğru demişler vallahi.
Ay kaç yıl oldu?
İşte e, yedi sene.
Ay inanmıyorum. O kadar oldu mu ya? Ay hiç sormazsam çatlarım. Yani bir günde çektin gittin istifa ettin. E patron seni müdür yapacaktı. Kesin dedim bu kız başka bir yerden teklif aldı.
Evlendim.
Hadi ya. E bizim niye haberimiz yok Leyla, aşk olsun.
Yani işte öyle de, aniden oldu. Doğru düzgün kimseye haber veremedim. Aile arasında yaptık düğünü.
E şimdi neredesin?
Ee, evdeyim valla. Çocuk bakıyorum işte. <laughs>
E hepimiz çocuk bakıyoruz.
Ya.
Bana bak, sakın kocam çalışmama izin vermiyor deme.
Yok ayol sen de. Aa, Toprak hiç öyle bir adam değil.
E ama niye? Sen zaten öyle karım otursun çalışmasın kafasındaki bir adamla yapamazsın.
Yapamam, evet.
Leyla bak ne diyeceğim. Şirketten ayrıldıktan sonra ben küçük bir tasarım ofisi açtım. Gece elbiseleri falan yapıyoruz. Eğer çalışmayı düşünürsen sana kapım her zaman açık. Senin gibi yetenekler kolay gelmiyor.
Ay canım ya, beni mahcup ediyorsun.
Bırak şimdi mütevaziliği. Sendeki yetenek bende olsa oho. Sen çocuk da yaparım, kariyer de kadınısın.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.